İyi akşamlar. Hektaş günlük grafik. Yani direnci kırmıştı zaten. Birkaç haftadır yukarı yönlü hareketini takip ediyoruz Hektaş'ın. Şimdi bu 21 dolar bazlıydı, onu söyleyeyim. Bunu ben düzeltmedim. Bu 22 liraya denk geliyor dolar bu kurdayken. Dirence doğru. 16.46 kırıldığı zaman zaten ana olarak takip edecek direnç 22 liraydı. Oraya geldi. Bugün bir miktar satış yedi ama bir anlama gelmiyor yani yediği satış. Buradan döner mi falan diye böyle panik olan arkadaşlar için söylüyorum. Tabii bir düzeltme olursa ki Borsa İstanbul'da ben bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Isınıyor ortam gitgide, orada şey artıyor. Tabii karlılık artıyor. Portföylerde bir miktar realize olmaya başlar diye düşünüyorum. Yani ama ne kadar etkili olur, nerelere kadar çekilir onu tabii bilmek mümkün değil. Hektaş'ta da tabii bir birikim var. Hızlı bir hareket. Yani 12 liradan 22 liraya attık kendimizi. Şimdi burada baktığın zaman 12,5 liradan %80 civarında bir karlılık mevcut portföylerde. Dolayısıyla bir düzeltme gelirse Hektaş'ta, bakın bu şey demek değil. Bizde yani küçük yatırımcı portföy yönetmekten uzak hareket eder genelde. Yani onu bir uyarayım. Genellikle şöyle yapılır arkadaşlar. Bir dirence gelirken bir miktar realize edilir mesela. Ondan sonra bir bakılır şöyle ortam nasıl. Bir düzeltme oluyor mu olmuyor mu? O süzülür. Düzeltme olursa işte diyelim atıyorum. Öyle yapın demiyorum. Bakın o beni ilgilendirmez. Ben sadece örnek olarak söylüyorum. Mesela Hektaş'ta 19.92 8 ortalama. Diyelim bir düzeltme oldu. Oradan tekrar kırılmazsa 8 ortalama. Belki tekrar bir alım girilebilir. Bir şey yapılabilir falan filan yani. Veya 20 ortalama kırılıyorsa 18 var aşağıda destek. 18'e doğru bir hareket belki beklentisi içine girebilir falan filan. Dolayısıyla mesela Hektaş'ın da tabii çok iyi bir karlılığı oldu bu dönemde. Dediğim gibi %80. Bugünkü mum bir dönüş anlamına gelmiyor ama 8 ortalamadan da ayrıldı biraz. Orada dolar bazlı direncine de geldi açıkçası. Geçilmez diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Dolar bazlı direncine elbette ki geçme potansiyeli olabilir. Bakın şurada 1.40 civarları, 1.50 fitilin ucunu aldığınız zaman, ama genellikle 1.40 1.50 civarları olarak daha önceki videolarda da anlatıyordum. Hatta 1.30'dan başlayabilir bu direnç diye. Bu hattın içine girdi. Bugün neredeyse 1.50'ye kadar da dayandı. Yani oraları bir yokladı şöyle yüksekte 1.50, hatta neredeyse değil tam 1.50'den ufak tefek bir satış yemiş. Ana tablomuz şu. Dolayısıyla önemli bir direnç de bence Hektaş. Artık bu kısım biraz süzülür piyasa tarafından diye tahmin ediyorum. Hareket yukarı doğru devam ediyor. O konuda şu an için herhangi bir sorun yok. Ama 1.50 direnci kırılırsa tabi burada dolar bazlı rally'nin de yukarı yönlü devam ettiğini görürüz. Şimdi dolar grafikler başka, TL grafikler başka. İkisi aynı çalışmıyor. Onun için önümüzdeki günlerde Tabii hani böyle %1-2'ler çok umurunuzda değilse ya bakın %1-2 kimisi için çok önemli olur. Yani öyleyse tabii savunmacı bir pozisyon alabilirsiniz. O yani herkesin kendi bir risk algısı var bu hayatta. Ama çok önemli değilse ben bu rally'yi takip ederim diyorsanız Hektaş 8 ortalama üstünde geldi buraya kadar. Hızlı hareketlerde geldi. Dolayısıyla 19.90 20 olarak alabilirsiniz. Yani 20 lira takip edilebilir. %10 o düzeltme payı Hektaş'ın aşağı yönlü bir hareket olursa. 20 liranın altında kırılmaya başlarsa algı biraz değişebilir belki piyasa tarafından. Biraz daha baskı da artabilir. Orada 20 liranın kırılması 18 lira bir sonraki destek hattı. Yani bir düzeltme böyle derin bir hareket olursa da 18 liraya bakılır. 20 liranın üstüne kaldıkça ama bu yukarı hareket devam. Onu da söyleyeyim. Yani 22 liranın üstünü arayacağız önümüzdeki günlerde. Ne zamana kadar? Tekrar söyleyeyim. 20 üstünde kaldıkça. 22 kırılıyor mu kırılmıyor mu? Bununla ilgilenmeye başlayacağız. 22'de kırılıyorsa bakacağız tabii. Ondan sonraki direnç ne olur? Onları da daha sonraki videolarda söylerim. İşte hacim fena değil yani buraya kadar istekli geldi Hektaş. Bu da olumlu bence. Yani piyasa zaten yeni bir yön arıyordu 16.46'nın üstüne. Onu hacimle beraber ben işte videosunda yapmıştım o zaman. Hacimle beraber gelmesi de piyasanın ne kadar istekli olduğunu gösteriyor bana göre Hektaş'ta. RSI 80 yani biraz yüksek bölgeler 80 RSI. Hektaş daha önce iki kere tepe yaptı. 90 RSI'ye kadar gelebildi. Onların bir tanesi dolarla beraber oluşan, yok özür dilerim, dolarla oluşan, gerçi 29 Kasım orada da yeni yeni başlamıştı diye hatırlıyorum ama 17 şeye kadar, aralığa kadar. Bir tanesi de bölünme haberiyle beraber patlayan Aralık 2020'deki o pandemi sonrası hareketti. <coughs> Yani senet zaten orta uzun vade güzel bir senet, onu da söyleyeyim. Haftalık grafiklere baktığınız zaman yukarı şeyini, o momentumunu 2017'den beri sürdürüyor. Bakın 2017'den beri Hektaş boğa piyasa. Ben şey çok aslında böyle teknik analiz yaparken Hektaş'ta çok rahat. Bazen böyle çiziyorlar, söylüyor. Ben görüyorum böyle önüme düşüyor falan. Ya yukarı yukarı ya zaten yukarı Hektaş. Hektaş zaten hiç ayı piyasasına girebilen bir senet değil. Giremedi. En kötü zamanlarda bile boğa piyasasında kalmış bir senet. Haftalık grafiğimizde şöyle gördüğünüz gibi 2017'den beri haftalık bazda yükselişler. Şu kısım biraz 2018-2019 biraz sancılı ama daha yatay. Ama ona rağmen 50 ortalamanın falan, özellikle 50 hafta ortalamasının kırılamadığı bir trend çizmeye devam ediyor. Ha bu ne demek? Yani Hektaş olur ya böyle sert geri çekilme, borsada satışlar falan gelirse hani bu tür bir grafikte 50 ortalamaya yakınsadığı zaman bu piyasanın Hektaş'ta alım yaptığını gösteriyor. Hani şu an için öyle bir tabii durum yok. Ama hani dünyanın bin bir tane hali var. Onu da tabii unutmamak lazım bir taraftan. Haftalık grafik mesela 18 8 hafta, o da zaten üstel 20'ye denk geliyor. Aynı yere denk geliyorlar.
Yani orta uzun vadeciyseniz bu haftalık grafiği de değerlendirebilirsiniz tabii. Orada da bir ortalama takip edebilirsiniz. Bunların dışında dikkatimi çeken bir şey yok arkadaşlar Hektaş için. Yani 22'nin üstüne ne olabilir? Ona da bir şöyle belki bir Fibonacci düzeltme seviyelerinden bize bir şey söyleyebilir. Gerçi bu akım henüz devam ediyor ama bitmiş bir akımdan almak her zaman daha bana doğru gelir. Fibo seviyelerini. 1618 22'deymiş. <coughs> O da tam yerine denk gelmiş. Şunu da söyleyeyim, bilgi olsun. Fibonacci düzeltme seviyelerinde daha çok 618'lere dikkat edin. 0.50 koyabilirsiniz. 0.50'ye dikkat edin. O ara seviyeler var yani işte onlar çok önemli değil diğer seviyeler. 618'lerle 0.50'ler çünkü çekilmelerde çok çalışıyor. 2.618 mesela 31 lira 26 kuruşta teorik olarak 22 liranın üstünde kalıcılık başladı. Kalıcılıktan bahsediyorum yani öyle bir geldi bir gün geçti gitti değil. Kalıcılık başladığı zaman tabii bir sonraki aranacak fiyat adımı 30 lira haliyle. Hem 31.26 dememenin sebebi davranışsal. 30 lira biraz davranışsal bir alan. Daha sonraki basamaklarda orta uzun vade için aranabilir. Herkese iyi haftalar.